Aşağıya bak sen.
Al sana.
Kar gelmiyor.
Al sana. Oş. Al lan sana. Sen niye oynamıyorsun lan? Sen niye kar oynamıyorsun? Ha sen niye? Al sana. Ha? Al sana. Al sana. Al sana.
Yavaş yavaş. Kayıyorsun bak burada yavaş.
Al sana.
Az aşağı taşıma.
Kaçma lan. Kaçma lan. Ne yapayım? Dön lan arkanı. Dön lan arkanı. Al sana. Dön arkanı. Acıyor mu? Bakayım az. Hani acıdı mı? Eğil. Eğil lan. Al sana. Al sana. Nereye kaçıyorsun? Nere nere? Nereye kaçıyorsun? Nereye?
Sen de babaya at.
At hadi. Oş. Hadi ben nereye gitti? Hadi git oraya, oradan kartopu at bana. Hadi at. Hop. Oş. Sen şimdi görürsün lan. Kaçma lan. Kaçma lan o tarafa.
Hemen bakma.
Gözlerim kapalı şu an. Anne kaldır.
Siz görürsünüz. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Al sana. Al sana. Oş. Fatma şimdi.
Tam isabet.
Ay.
Gelmeyin gelmeyin burada.
Ay. At lan. Oh. Al sana lan.
Gözüm.
Al sana.
Gözüme attı lan.
Al sana.
Al sana gözüme atarsın.
Al lan sana.
Al sana gözüme atarsın.
Al sana. Al sana. Al sana. Şimdi birine gelecek ama. Al sana. Al sana. Ay. Al lan sana. Ha? Ay.
Hadi ben içeri giriyorum.
Hadi içeri girelim hadi Muhammed. Güzel mi böyle? He? Sen çok mu sevdin karı? Hadi kalk kalk. He? Hadi kalk bakalım. Niye yırtıyorsun oğlum karı? Hadi sil üstünü. Aferin sana. Hadi gel. Eve geçelim mi artık? Ama çok üşüdük. Az bak çok üşüdük oğlum. Geçmeyeceğiz mi? Ama çok üşüdük. Yavaş yavaş kayarsın.
Ekmeğini mi yedi? Tamam, çok gitme, çok gitme. Hop. Hadi geçelim, gel hadi. Hadi geçmemiz lazım.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim videolarımı takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öpüyorum.